Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, burada Luna'nın arkadaşını da aradık ve o bize soruları soracak. Biz de onları cevaplayacağız. Evet arkadaşlar, kim beni daha iyi tanıyor onu göreceğiz. Ben en iyisini tanıyorum. Hayır, ben tanıyorum. Ben. Neyse çocuklar, hadi kavga etmeyin de başlayalım. Evet, sorabilirsin.
Luna'nın en sevdiği renk.
Evet, Luna'nın en sevdiği renk yazalım. Buldum. <laughs> Evet, herkes yazdı mı? Yazdım. Ben pembe dedim. Ben mavi dedim. Ben mor dedim. Ben turuncu dedim. Cevap ne?
Mor.
Yeah, ben kazandım. Ya nasıl ya, pembe değil miydi? Anne, mora döndüm, söylemiştim ya. Neyse, öbür soruya geç canım. Hadi.
Luna'nın en sevdiği yemek.
Evet, yazalım. Ay, niye bakıyorsun ya? Yok, bir şeye bakmıyorum ya. Yazdınız mı? Evet, evet, evet. Söyle cevabı.
Cevap mantı.
Ben çorba yazmıştım. Ben makarna. Ya nasıl bilmezsiniz ya, ben mantı yazdım. Ben de mantı yazdım, benden mi baktın? Hayır hayır. Bunu Nick de biliyordu Luna. Ay, Luna diyorum, kendi ismimi söylüyorum yine. Üf ya, iyi tamam, senle kazandık. Of ya, kızımı nasıl tanıyamıyorum anlamıyorum. Öbür soruya geç canım.
Luna'nın en sevdiği oyun.
Ha, bu çok kolay. Aynen. <laughs> Bu çok kolay. Herkes yazdı mı? Evet. Cevap neydi canım?
Cevap Toca Life.
Ben de Toca Life yazdım. Ben de Toca Life yazdım. Ben Subway Surf yazmıştım. Ben de Toca Life yazdım. Ya abla, sen onu sevmiyor muydun? Ya seviyordum ama sildim geri. <laughs> Ya silmişsin ama seviyormuşsun, bana ne? Ama sildim ve artık sevmiyorum. <laughs> Öbür soruyu geçebilirsin.
Luna'nın en sevdiği arkadaşı.
Bu çok kolay. Her gün bizim eve geliyor. Saçmalama anne, ayda bir. Ben tam bilmiyorum ama neyse, yazayım işte kafadan.
Bu sefer kazanacağım. Ben her gün o gelirken görüyorum. Çünkü hep sen babamla işe gidiyorsun. Cevabı söyleyebilirsin.
Cevap Luni.
Biliyordum. Ben... Hadi canım söyle, sen ne yazdın? Ben babası yazdım. Arkadaşı diyor. Ama ben babası yazdım. Baba, baba ne kadar da akışısın ya. Ya kızım ne bileyim işte ya. Baba da arkadaş değil mi? Üf baba üf. Ben de Muhammed yazdım. Gerçekten mi? Evet, ne olmuş? Ya bir kere de kazanayım ya. Ben Luni yazdım. Bu turda da kızımla ikimiz kazandık. Bu son sorumuz galiba, değil mi?
Evet. Luna hangi yılda doğdu?
Sor bakalım. Luna hangi yılda doğdu? Ay yanlış yaptım. Biliyordum tabii. Anne söyle bakalım. Yaz. Ben tam bilmiyorum. Ben o yılda bile değilim. Nasıl bileyim ben? Ben de bilmiyorum. Kafadan atayım. Söyle bakalım canım.
Cevap 210 yılında.
210 mu? O 2010 olmasın?
Ha, evet, 2010.
Evet, 2010 yılında doğdu. Evet, Luna 2010 yılında doğdu. Ben 2000 yılında yazdım. Yine de yaklaşmışım. Ben bir yıl yazdım. Gerçekten mi? Evet. Kardeşim onda daha el bile yoktu ya. Telefon bile daha onda icat edilmemişti. Ne bileyim bir yıl ya. Onda annemle babam bile yoktu. Kazanan kim? Kazanan kim?
Bilmiyorum.
Bir dakika. Dur toplayayım. Kazanan annem. Yeah! Kızım tabii ki de.
Yaşasın.
Tabii ki de o arkadaşımız bilmez. Nasıl bilecek? Sen toplayacaksın, sen toplayacaksın, sen göreceksin. <laughs> Tebrikler anneş. Meh, baba da olsan biraz işte. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Olmayın. Ben kazanamadım çünkü. Siz onun dediğine bakmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay.